Japonya anime ve mangaları sansürlemek zorunda kalıyor. Japonya'dan son haberlerle karşınızdayız. Bir anime ve manga hayranına ölümden daha kötü bir kelime nedir diye sorsanız hızlı ve basit bir cevap verirlerdi. Sansür. Yetişkin içerikleri Japon eğlence kültürünün büyük bir parçasıdır. Özellikle anime ve manga gibi çizim ve animasyon medyalarında. Bu içerikler aşırı şiddet, komik çıplaklık sahneleri ya da tam anlamıyla R seviyesinde manzaralar şeklinde olabilir. Ancak ne yazık ki anime ve mangaların dağıtıldığı her ülke bu baharatlı içerikleri desteklemiyor. Bu nedenle bazı ülkelerin ideolojilerine uyması için anime ve manga eserlerinin sansürlendiği birçok vaka yaşanmıştır. Örneğin Demon Slayer'da Mitsuri'nin çıplak sırtı ve göğsünün göründüğü banyo sahnesi Çin versiyonunda sansürlendi ve sahnede bir havlu giydirildi. Hayranlar bu durumu pek önemsemedi. Hatta Titanların çıplak olduğu Attack on Titan sahnelerinin Malezya versiyonunda devlerin dar pantolon giymesi gibi bazı sansürleri eğlenceli buldular. Ancak bu durum bir gün büyük bir sorun haline gelecekti. Ekim ayının son günlerinde Birleşmiş Milletler anime ve mangaları toplumsal cinsiyet stereotiplerini ve kadın ile çocuklara yönelik şiddeti teşvik ettiği gerekçesiyle sansürlemeyi veya yasaklamayı önerdi. Birçok hayran bu duruma tepki gösterdi ve bunun birçok açıdan yanlış olduğunu belirtti. Ancak olaylar daha kötü bir yöne saptı. Kısa süre önce batılı kredi kartı şirketleri olan Visa ve Mastercard'ın anime ve manga sitelerinden çekildiği ve onları sansüre zorlamak için bu sitelerle ilişkilerini kestiği ortaya çıktı. Love Hina'nın yaratıcısı Ken Akamatsu bu durumun kurbanlarından biri oldu ve manga sitesi Manga Library Z bu kredi kartı şirketlerinin desteğini çekmesi nedeniyle kapanmak zorunda kaldı. Twitter'da yaptığı açıklamada Manga Library Z'nin eski adıyla J-Comm'i 14 yıl önce kurduğu site olduğunu ve 26 Kasım'da faaliyetlerini durduracağını açıkladı. Site, basımı durmuş mangaları ücretsiz dijital içerik olarak sunuyor ve reklam gelirleriyle hem yaratıcılara hem de sunucu masraflarına katkı sağlıyordu. Ancak ödeme sağlayıcısı tüm ödeme hizmetlerini durdurduğunda site ayakta kalacak bir gelir kaynağı bulamadı ve bu nedenle faaliyetlerini sonlandırmaya karar verdiler. Bu mesajın ana noktası Manga Library Z'nin gelir sağlayamaması nedeniyle kapanmak zorunda kaldığı ve bu durumun batılı kredi kartı şirketlerinin Japon medya içeriğine sansür dayatmaya çalışması nedeniyle olduğu.
Anime hayranları bu duruma öfkeliler. Bir hayran, ABD merkezli kart şirketleri bir ülkenin kültürel kimliğini sansürlemeye zorlamaya çalışıyor. Bu, Japonya'nın kendine ait bir kart şirketi kurmasına yol açabilir, diyerek tepki gösterdi. En kötüsü ise bu sansürün yalnızca belirli ülkelere yönelik değil, Japonya'da üretilen anime ve mangaların bile orijinal hallerinde sansürlenmesi talep ediliyor. Bu, yaratıcılara verilen ifade özgürlüğüne ve Japon kültürüne büyük bir darbe. Bu kart şirketleri daha önce Pixiv ve DLive sitelerinde de sansür talepleri nedeniyle bu platformlardan çekilmişti. Bazı hayranlar bu durumun Shimoneta animesindeki gibi tüm yetişkin içeriklerinin yasaklandığı bir dünyaya benzediğini söylüyor. Kredi kartı şirketleri online ödemelerdeki tekel güçleri nedeniyle büyük bir etkiye sahip. Bu yüzden bu şirketler çekildiğinde bir sitenin gelir elde etmesi imkansız hale geliyor. Bu, Batı ideolojilerinin Japon medyasına haksız bir şekilde empoze edilmesi olarak değerlendiriliyor. Bazı hayranlar Japonya'nın anime ve mangaları Batı'ya tamamen dağıtmayı bırakması gerektiğini söylüyor. Tüm bu öneriler cazip görünse de hayata geçmeleri için birçok şeyin değişmesi gerekecektir. Bu durumdan rahatsız olan bazı hayranlar kart şirketlerine karşı savaş açmayı ya da onları boykot etmeyi öneriyor. Bazıları ise anime ve manga tüketiminde sadece korsan siteleri kullanmaya karar verdi. Bu olaylar Japon kültürünü ve anime üretim sürecini etkileyebilir. Şu anda Japonya'nın ve anime manga hayranlarının lehine gelişmeleri umut etmekten başka bir şey yapamayız. Diğer bir haberde ise Vinland Saga'nın yakında sona ereceği bildirildi.